Alnın değsin, bana doğru bak. Şöyle. Düz dur. Tamam.
Yozgat Şehir Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Mustafa Kozan, mesai saatleri içerisinde hastaneye gitme fırsatı bulamayan ve randevu alamayan hastalara kolaylık sağlamak amacıyla çarşamba günleri, mesai dışı poliklinik hizmeti verdiklerini söyledi.
Hilal bir yerde.
Gözünü kırpma dediğimde kırpmayacaksın. Yeşilin orta noktasına bak. Yeşile bak.
Hocam ölçüm yapılacak.
Şimdi.
Sen uzan şöyle. Şimdi bükeceğim dizlerini şöyle. Ağrın oluyor mu böyle? Oluyor mu şöyle? Neresi ağrıyor? Göster bana elini. Tamam. Bir şey daha bakayım şöyle.
Haftada bir gün 5 ile 7 arası işte Yozgat Şehir Hastanesi'nde hizmet veriliyor. Bu sistemden çok memnunuz. Allah razı olsun. En azından sıra bulabiliyoruz, gelebiliyoruz, muayene olabiliyoruz. Ve bu sistemi getirenlerden, uygulayanlardan, bizi muayene eden doktorlardan da Allah razı olsun. Şiddete karşıyız. Doktorlar bizim baş tacımız.
Uygulamadan memnunsunuz.
Uygulamadan çok memnunuz. Allah razı olsun.
Şu andaki bu uygulamayı gayet olumlu buluyorum. Harika bir şey. Çünkü neden? Bizim gibi çalışanlar için gündüz izin alma problemi veya müsait olmama durumu çıkıyor. Bu uygulamanın da bu şekilde olması bizim için çok faydalı. Gayet de hoş. Çok güzel, olumlu bir uygulama. Bu şekildeki halkın işini kolaylaştıran uygulamaları yapanlardan Allah razı olsun. Takdir ediyoruz. Çok güzel bir uygulama. 5 ile 7 arasında gelip muayenemiz oluyoruz. Bundan da memnunuz. Teşekkür ederiz.
5 ile 7 arasında böyle bir hizmet var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şehir hastanesinde göz hastalıkları hekimi olarak çalışmaktayım. Gün içerisinde polikliniğimiz çok yoğun olmakta. Ayaktan hastalarımıza da hizmet vermekteyiz. Çevre illerden gelen hastalara da hizmet vermekteyiz. Öyle olunca hasta sayımız artıyor. Biz de mesai dışında insanlara yardımcı olmak istiyoruz. 5-7 arasında poliklinik yapıyoruz. Yine yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Halkımıza hizmet vermekten mutluyuz.
Katılım oluyor değil mi? Yoğunluk var.
Çok oluyor. Yani 2 saat içerisinde 30-40 hasta en az oluyor. Daha yetişemediğimiz hastalarımız da oluyor. Belki daha da sıklaştırabiliriz.
Eyvallah.
Mesai dışı polikliniği biz her hafta çarşamba günleri 17 ile 19 arasında hastalarımızın, özellikle randevu bulamayan hastalarımızın ve mesai içerisinde gelemeyen hastalarımıza hizmet vermek adına böyle bir hizmet başlattık. Burada şeydeki önceliğimiz tamamen hastalarımıza 5 ila 7 arası, 17 ile 19 arası 19 hekimimizle birlikte özellikle randevu şeyi yüksek branşlarda hizmet vermeye başladık. Bunlar kardiyoloji, KBB, göz, kadın doğum, dahiliye gibi branşlarımızda başlamak üzere 19 hekimimiz aktif olarak çalışmaktadır. Bunlar amacımız tamamen biz 6 ay öncesinde böyle bir hizmet vermiştik. O zaman da güzel tepkiler almıştık. Çünkü ister istemez gerek iş yoğunluğundan, gerekse özel sebeplerden mesai 8-5 arasında gelemeyen hastalarımıza güzel bir akşam polikliniği hizmeti verilmiş oluyor. Mesai dışı poliklinik hizmetini sağlayan tüm hekimlerimize, desteğini esirgemeyen tüm hekimlerimize ve hemşire arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Biz bu hizmeti daha da güzelleştireceğiz, daha da arttıracağız. Amacımız tamamen hastalarımıza güzel bir hizmet sunabilmek. Bunlar için de elimizden geleni mesai içi veya dışı fark etmeksizin devam edeceğiz.
Şey var, gideceğim ben zaten.